Seren Serengil'in Hadise yorumu olay oldu. Seren Serengil, sunuculuğunu yaptığı magazin programında Hadise hakkındaki yorumu ile sosyal medyanın gündemine oturdu. Ünlü popçunun bu sözlere ne cevap vereceği merak konusu oldu. Bir markanın reklam yüzü olan Hadise, çekimleri makyajsız olarak gerçekleştirdiği haberleriyle gündeme geldi. Çırağan Sarayı'nda gerçekleşen lansmanda gazetecilerin karşısına çıkan 35 yaşındaki popçu, "Kadınları yüreklendirmek istedik. İlk kez bir reklam filminde makyajsız kamera karşısına geçildi. O da benimdi. Bundan gurur duyuyorum" dedi. Kadınların olmazsa olmazı makyajsız konusuna çok takılmadığı anlatan Hadise, "Reklamda makyajsız bir Hadise görüyorsunuz. Hepimiz kadınlar olarak makyaj yapmayı seviyoruz. Ama sosyal medyada makyajsız olarak fotoğraf paylaştığım da oldu. Kendimi makyajsız da çok beğeniyorum. Makyajsız kamera karşısına geçmek gibi bir şey daha önce yapıldı mı bilmiyorum ama ben yaptım. Ben kendimi olduğum gibi seviyorum. Herkes başkası gibi olmak istiyor ama herkes kendi gibi olmalı ve kendini sevmeli. Ben kendimi her halimle seviyorum. Bazen aldığım, bazen verdiğim kilolarımla, bazen makyajlı, bazen de makyajsız halimle" şeklinde konuştu. Beyaz TV'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz programında sunuculuk ve yorumculuk yapan Seren Serengil, Hadise'nin makyajsız olduğu iddia edilen fotoğrafı hakkında çarpıcı açıklamalar yaptı. Sivri dilli de yorumcu, "Makyajlı da makyajsız da çirkin, güzel değil yani, bu fotoğraf güzel değil. Allah aşkına güzel mi bu? Tabii ki makyajsız değil. Ona rağmen güzel değil" ifadelerini kullandı. Serengil'in canlı yayında Hadise ile ilgili sözleri sosyal medyanın gündemine oturdu. Ünlü popçunun bu açıklamaya nasıl bir karşılık vereceği merak konusu oldu. Sosyal medya hesabını aktif kullanan ünlü isimlerden biri olan Hadise, sık sık makyajsız pozlarını takipçilerinin beğenisine sunuyor.